Evet.
Nasuhi Hoca'nın kurduğu çerçeve bence önemli. Dolayısıyla herkesin bu süreçte yani bunun bir demokratik yarış olduğunu, dolayısıyla e, seçilmenin, kazanmanın aslında topluma ya da millete hizmet etmek olduğunu farkına varmalı. Yani burada ki rekabet kişisel olarak ya da kişisel hırslar ekseninde örgütlenebilecek bir motivasyon olmamalıdır. Çünkü siyaset böyle bir şey değildir. Yani siyaset maalesef Türkiye'de yani hizmet yapmak amacıyla da halka gerçekten ihtiyaçlarını gidermek, sorunlarını çözmek olduğu bilinciyle yapılmadığı için o yüzden muazzam bir biçimde kişisel zaferler ekseninde ele alınıyor. Ama şunu söyleyelim, yani ben bu seçimde bağıranın kaybedeceğini düşünüyorum. Yani bağıranın, çağıranın, hakaret edenin, suçlayanın kaybedeceğini düşünüyorum. Burada artık insanlar çünkü gerçekten ciddi bir yorgunluk oluştu. Bu yorgunluğu giderecek yeni bir dilin, yeni bir yumuşak bir üslubun olması gerekiyor.
Yeşil Sol Parti'nin açıklamaları, seçim beyannamesi e, açıklandı orada.
Hı hı.
E, yani taahhütler açıklandı.
Hı hı.
E, H D P'nin de, H D P'ye dönük eleştiriler de vardı. O e, taahhütlerle beraber ciddi eleştiri dozu o noktada da artacaktır.
Bence de yani bu yani evet evet
Milliyetçi oylar yükselecektir dediğin Nasuhi Güngör'ün bu tartışmalarla beraber anladığım kadarıyla.
bu bu karşılıklı bir karşılıklı suçlamaya dönecektir.
Öngörüsü o yani.
Ee, yani daha akıllı bir seçim malzemesi ya da propagandası bence bu alanın dışında ancak kendini konumlandırırsa başarıya ulaşabilir. Ama şeye özel olarak değinmek isterim. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, Sayın Akşener'e yönelik olarak kullandığı ifadeler ve sonrasında Sayın Akşener'e verdiği cevaplar önemli. Şundan dolayı önemli. Yani e, ülkenin
Ömer Çelik de dedi biz hani e, nezaketle devam eden, saygı çerçevesinde devam eden bir seçim dilemişken Cumhurbaşkanı Akşener'den bu ifadeler gelince bunun böyle olmayacağını da anladık dedi.
ama şimdi şimdi Defne'de bir temel atma töreni yapıldı. O temeli gördük. Yani bu masa kadar bir temel. Elbette ki muhalefet bunu eleştirir. Ee, bunun da bence Sayın Cumhur evet onu da söyledi söyledi.
Sizi kandıranlara söyleyin, çevrenizdeki bir ifade kullandı.
Dün de ben dinledim Sayın Akşener'i.
Yalakalara söyleyin dedi Akşener.
Sayın Akşener yani ya benim evimi bastılar. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani bu ülkede bir siyasi partinin genel başkanının liderinin evi basılıyor, mahkeme veriliyor ve bu insanlar hepsi beraat ediliyor. Ya bu, bu bir biçimiyle tırnak içinde ödüllendirmedir. Yani bu insanlara yönelik olarak yani yaptığınız işin arkasındayız mesajıdır dolaylı olarak. İkinci mesele ülkenin birliğinden ve bütünlüğünden sorumlusunuz ülkenin cumhurbaşkanı olarak. Ve bir e, muhalefet liderine diyorsunuz ki beni kendinizle uğraştırmayın. Daha önce de hatırlıyorsanız Sayın Akşener de söyledi. İşte senin dokunulmazlığın yok. Dolayısıyla hani yarın başına ne geleceği belli olmaz. Rize meselesi anımsattı. Bunlar aslında hakikaten gerçekten e, Algılayabileceğimiz, olumlu karşılayabileceğimiz şeyler değildir. Herkesin gerçekten karşı olması gereken şeylerdir. Muhalefet elbette ki eleştirir. Ama ülkenin Cumhurbaşkanı'nın birlik ve bütünlüğünden ve hepimizin yaşamından e, sorumlu olan, bunun üzerine yemin etmiş olan Sayın Cumhurbaşkanı elbette ki e, yani can ve mal güvenliği size emanetse ve ülkenin kaynaklarını ya da ülkenin bütün e, öyle ya da böyle kurumlarını yönetiyorsanız, e şimdi yarın öbür gün bir şey olsa Sayın Akşener'e yönelik olarak herhangi bir eylem gerçekleşse, inşallah öyle bir şey olmaz, asla kabul edilmez, temenni etmiyoruz tabii de.
E, güçlü lider de tabii. Olmaz. İnşallah.
Ama mesele şu, yani e, çünkü kitleler böyledir. Yani bir kitle psikolojisinden bahsedeceksek, bir lider bir şey söylüyorsa, bir tırnak içinde bir hedef göstermek gibi bir durum varsa oradan bambaşka sonuçlar çıkar. Türkiye bunun e, maalesef çok ağır sonuçlarını yaşamış tarihte. Yani suikastler olmuş liderlere, liderler asılmış, darbeler olmuş vesaire. O yüzden bu acı tabloları, bu yıkımları bir tarafa bırakmak lazım. Yani H D P üzerine evet dediğiniz doğru. H D P'nin açıkladığı yeşil ve solla girecekler seçime. Oradaki e, bir takım e, kullandıkları e, ya da seçim beyannamesi olarak dile getirdikleri ilkeler, evet onlar tartışma konusu olacaktır.
İade itibar, dil vesaire.
Yani bu, bu kaçınılmaz bir şey.
Özgürlük. Hı.
Evet. E, ama Türkiye'nin bir e, tırnak içinde ortalama bir siyaset gerçekliği var. O gerçeklik ekseninde siyaset yaptığınız zaman geniş kitlelerin e, bir biçimde desteğini alabiliyorsunuz. E, bunu da göreceğiz. Ama e, son olarak şunu söyleyeyim. E, Cumhur İttifakı H D P üzerinden, yani H D P, Kandil vesaire falan üzerinden yüklenecek. Karşı taraf Öcalan'ın mektubunu hatırlayacak, o hatırlatacak. Osman Öcalan meselesini hatırlatacak vesaire falan.
Hüdapar diyecek.
Ben bunun bir getirisi olduğunu düşünmüyorum. Yani yerel seçimde de bunun bir getirisi olmadı.
Olmadı. Evet.
Dolayısıyla genel seçimde de insanlar daha farklı bir, yani gerçekten bakın bu kadar inanılmaz şimdi hani doların, dolarla ilgili yapılan, yurt dışında yapılan açıklamalar, geleceği seviyeler vesaire falan, e, ekonomik meseleler inanılmaz boyutlarda.
Evet.
Yani şu anda çevremde tanıdığım herkes evden çıkmayla karşı karşıya, çıkartılmak isteniyor.
Kira konusu biraz sorun. Gıda sorun.
E, İnanılmaz bir mahkeme süreci var. Herkes öyle de yani şimdi bunlar varken sizin tırnak içinde onlar başka bir gündemle, birbirini suçlayan ifadelerle bu bunun ben toplumun daha bir, bir zorlaşır.
Pahalılık var. Seçmene ulaşmanız iyice zorlaşır diyorsunuz. Doğru. Ee, şimdi deprem bölgesinde deprem felaketi sonrasında e, ilk gün aksaklıklar vardı ama sonra herkes çalışma aşamasında, yani çalışarak yaraları sarma aşamasında. Vaktim yok ama şu gözlemimi söyleyeceğim.
Hı hı.
E, Ya bakanlar günlerce orada, e, sivil toplum kuruluşları, iş dünyası, insanlar oraya bir an önce konteyner kurmaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama o kadar çok aksaklıklar var ki herkes bir şey yapmak istiyor ama çok zor bir süreç olduğunu da göz önüne almak gerekiyor.
Çok.
Orada daha çok birlik beraberliğe ihtiyaç var.
Yani Nasuh, Nasuh Güngör'ün söylediği doğru, unutmamak lazım.
Unutmamak ama bir yandan da Mansur Yavaş çıkıyor, diyor ki biz sizi çağırmadık, niye geldiniz dediler.
Yani
Bir tarafta işte kimse yok orada diyor.
evet.
O onu suçluyor, onu suçluyor. Böyle zaman kaybedildiği konusunda sizlerle hemfikirim.
Yani iyi, iyi bir koordinasyon sağlanması lazım.
Evet. Yani bu suçlamaların çok ötesine geçecek bir felaketle karşı karşıyayız.
Aynen öyle.